Kay babacığım. Yağız geliyor, Yağız geliyor, geliyor, geliyor. Yağız geliyor, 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 geliyor. Yağız bu taraftan, Yağız bu taraftan babacığım. Hadi gel babacığım. Geliyor Yağız, geliyor şimdi büyük kaydıraktan. Oo. <laughs> Arkadaşlar şimdi Yağız büyük kaydıraktan kayacak. Geliyor. Ben de onu burada yakalayacağım. Oo. Oo. <laughs> Çok hızlı geldin babacığım be. Yine mi kayacaksın? Hadi bakalım. Sen de gel. Bir tane bir tane, bir tane bir tane atacaksınız. Tamam, bir tanesi senin Yağız. Bir tanesi senin, bir tanesi onun. Sen de at hadi. Yağız. Beraber oynuyorsunuz değil mi babacığım? Babacı neredeymiş? Buradaymışsın.